Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün kadınlar neyle mutlu olur sorusunu soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız gidip videomuza geçelim. Kadınlar neyle mutlu olur?
Değer verilmek.
Değer verilmek. Biraz açar mısın?
Yani ee, değer verilmesi, insan olarak sayılması, haklarının korunması, sorumlulukların altında ezilmemesi.
Diyorsunuz. Çok güzel bir sosyal mesaj oldu buradan.
Evet, meşaz oldu.
Kadınlar neyle mutlu olur?
Kadınlar neyle mutlu olur?
Evet.
Ee, birlikte, eşleriyle birlikte vakit geçirmekten mutlu olur. Ee, başka?
Göz göze bakarak ilham alıyoruz oradan.
Biraz kopya almak istedik ama çok ansızın yakalandık. Yani değer görmekten mutlu olurlar. Küçük hediyelerden mutlu olurlar. Küçük diyorum bilerek. <laughs>
Bence güzel bir çiftsiniz. Çünkü hanımefendi de değer verilmekten bahsetti.
Evet, evet. Yani e, dediği gibi işte. Ya, gerçi herkes çok sever yani değer verilmeyi, değil mi? Yani sadece erkek kız değil ama da bayanlar biraz daha e, bu konuda hassaslar.
Huzurla, sakinlikle, yani güzel açık havada deniz vesaire. Hani illa para değil yani.
Para demedik zaten de sanki böyle bir para var mı?
Yok yok değil, kesinlikle değil. <laughs> Sağlık.
Sağlık. Sağlık. Kadınlar bunlarla mutlu olur kesinlikle.
Sağlık, huzur.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Beyefendi, sizce kadınlar neyle mutlu olur?
Erkeklere sataşarak mutlu olurlar. En büyük eğlenceleri.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, öyle gözüküyor dışarıdan.
Kadınlar neyle mutlu olur?
İlgi. İlgi. Sevmekle mutlu olur.
İlgi ve sevilmek.
Sevilmek ve sevmek. Severse de mutlu olur kadınlar.
Aa, mesela böyle biraz daha açarsak, detaylandırırsak.
Kendilerini severlerse en çok mutlu olurlar.
<laughs> Kendilerini sever. Evet, bu ay güzeldi, farklı bir cevap.
Evet, evet.
Yani bence de ilgi ile. Zaten ilgi diye ilk ona söylemiştim de. Ee, birçok şeyden ya kolaylıkla mutlu olabiliyoruz bence biz ya. Ufak böyle bir hediye, sürprizler, o tarz şeyler. Çikolata. <laughs> Çikolata, kahve. Aynen.
Kahve, kahve de mi mutlu ediyor?
Kahve de mutlu ediyor. Şu an var mesela kokusu falan yani bayağı mutlu ediyor.
Yani kadınlar çok kolay mutlu oluyor.
Mesela işte deniz kenarına gelmek falan.
Kadınlar çok mutlu, kolay mutlu olabiliyorlar. Çok kolay.
Evet, biz
Basit şeylerden mutlu olabiliyorlar.
Sanırım biz kadınları mutlu etme konusunda biraz yetersiziz erkekler olarak.
Aa, erkekler, <laughs> erkekler e, ah bilseler kadınları nasıl mutlu edebileceklerini. Kadınlar aslında ifade ediyorlar kendilerini.
Söylüyorlar.
Siz erkekler öküzsünüz, anlamıyorsunuz diyorsunuz.
Hayır. <laughs> Hayır yok. Aa, öküzler miyiz canım? Arada sinirlendiğimiz zaman diyebiliyoruz tabii ama yok, çok çok basit aslında bir kadını mutlu etmek. Yani erkek tarafından bakarsak diyorum.
Yok, genel olarak bak.
Ya en ufak bir şeyden mutlu olabilir kadın.
Kadınlar ilgiyle mutlu olur.
İlgi diyorsunuz. Sadece tek ilgi midir kadınları mutlu?
Hayır, tek değil. Önemli olanlardan biri de ilgi. Bir kadın sevildiğini, sayıldığını, değer gördüğünün e, ilgisi her zaman üstünde olduğu zaman ilgi insanı mutlu eder.
Anladım. Sizce birinci konu ilgi diyorsunuz.
İlgi, sorumluluk. Sorumluluk en önemli şey benim için. Yani karşıdaki insan sorumluluğunu bilecek.
Sorumluluk. Ha, kadınlara karşı olan sorumluluk da mutlu eder. Yani karşıdaki insan kadına karşı sorumluluğunu alacak.
İnsanın hayatındaki her insana karşı bir sorumluluğu vardır. Sorumluluk çok önemli. Cinsiyet ayrımı yok bunun.
Evet.
Ee, üzerinde ilgiyi eklersek kadını mutlu edecek en güzel şeyler onlar.
Kadınları ne mutlu eder?
Kadınları ne mutlu eder?
Evet.
Evet diyen erkek mutlu eder en çok.
Evet diyen erkek, yani her dediğine evet denecek.
Yani o zaman mutlu olurlar.
Onun dışında eklemek istediğiniz var mı?
Zaten erkek evet dediği zaman her şey <laughs> halloluyor. Başka bir şeye gerek yok.
Anladım. Tamamdır. Teşekkür ederim. Beyefendi, sizce kadınları ne mutlu eder?
Kadınları ne mutlu eder? Arkadaşımın da söylediği gibi e, kesinlikle evet diyeceksiniz. Tamam hayatım, tamam aşkım, tamam karıcığım. Sen haklısın, e, sen doğru söylüyorsun. E, bunlar onu mutlu eder. Kesinlikle yani. <laughs> Başka bir şeye gerek yok.
Kadınları anlaşılmak mutlu eder. Anlaşılmak, ilgilenilmek mutlu eder. Sonra yani bu kadar diyeyim şimdi.
Anlaşılmak ve ilgi görmek.
Evet, anlaşılmak, ilgi görmek ama anlaşılmak daha çok herhalde. <laughs>
Yani kadınlara tamam denilsin. Öyle mi?
Hayır. Anlaşılmak e, ne demek istediğinin anlaşılması ve ona göre bir davranış geliştirmek herhalde, yani ne bileyim.
Anladım. Tamamdır. Teşekkür ederim. Hanımefendi, sizce bir kadını ne mutlu eder?
Değer görmek.
Değer görmek.
Evet, karşındakinin sana değer vermesi. Yani bu karşı cins o sadece değil, aile tarafından, arkadaş tarafından değer görmek.
Ee, sevgi, saygı, huzur sağlamak, <laughs> biraz para sağlamak, İmkanlar falan.
para.
Hepsi beraber e, kadınlara mutluluk sağlar yani.
Anladım. Teşekkür ederim. Hanımefendi, sizce kadınları ne mutlu eder?
Ee, bence kadınları en çok mutlu eden şey kesinlikle saygı olması gerekiyor. Her ilişkide saygı olması gerektiğini düşünüyorum.
Saygı en başta.
Evet, bence de saygı olur.
O, onun dışında böyle mutlu edebilecek şeyler var mı konular?
Yani bence kadınları para mutlu eder kesinlikle yanlış bir algı. Bence kadınları kesinlikle para mutlu etmez.
Bunu mesela böyle canlı yayın falan yapıyorum. Böyle veyahut da sosyal medyada anket yapıyorum. yüzde doksanı para diyor.
Şimdi şöyle, bence onu yazan erkekler. Yani ben kadınların para olduğunu, para düşündüğünü zannetmiyorum.
Bence güvenlikten mutlu olurlar. Güvenli bir şekilde yaşamaktan mutlu olurlar. Yani sevildiğine emin olduğunda da mutlu olurlar. Hem güvenli bir yerde oldukları için hem sevildikleri için mutlu olurlar bence.
İnsanın en temel ihtiyacı bence anlaşılmak. Hani anlaşıldığı yerde huzurlu, mutlu hisseder. Sadece kadınlara özgü değil de hani insana özgü bir şey. Dolayısıyla kadınları da mutlu eder. Bir o.
Evet, onun dışında var mı böyle ekle eklemek istediğiniz?
Ee, başka beğenilmek mutlu eder, onaylanmak mutlu eder herhalde.
Ee, aynen. Anladım.
Evet. Seks mutlu eder.
Seks. Üçüncüye sıraya da seksi koydunuz.
Evet. Öyle.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi sizce ben tutabilirim istiyorsanız siz de tutabilirsiniz.
Bence derin ve tatmin edici ilişkiler tabii ki. Sadece kadınlar için değil, herkes için, yani erkekler için de bence öyle.
Evet.
Yüzeysel olmayan, gerçekten bağ kurabildiğin ilişkiler diyeyim.
Bu ilişkilerden yine kastettiğiniz seks mi yoksa duygusal bağlar mı?
Hepsi yani herhangi çeşit arkadaşlık ilişkisi de olabilir.
İkisi de.
Bu yapıyor. Yani herhangi çeşit ne ilişkisi varsa aklınıza gelen onlar diyeyim.
Kadınları ne mutlu eder?
Para.
Para.
<laughs> Evet.
Onun dışında böyle neden para?
Yok, para değil, şaka yaptım.
Şöyle alayım mikrofonu.
Arkadaşlık.
Arkadaşlık. Normal kız kız arkadaşlık falan.
Yo, direkt yakın arkadaşlık. Herkes olabilir. Kız erkek ayrımı yok.
Anladım. Tamamdır. Arkadaşlık sizin için birinci sırada.
Evet.
Hanımefendi sizce?
Verilen ilgiyi görmesi.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Yani verdiği ilgiyi de geri alması.
Heh, karşı tarafa verdiği ilginin aynı şekilde geri dönmesi.
Aynen öyle. Evet.
Parayla.
Tamam, siz bir ağzınızdakini bitirin. Para.
Aynen öyle.
Sadece para mıdır? Başka bir şeyle mutlu mu?
Aşk, sevgi, para. Yani para derken bazı kadınlar için para, bazı kadınlar için sevgi.
Hanımefendi için, hanımefendi kendini soruyor. Benim için diyor.
Sevgi.
Sevgi mi?
Evet.
Siz bence şu an böyle yalan söylüyorsunuz. Korku.
Para kastettiğim şeyden dışarıdakilerden bahsediyorum. Yani arkadaşlarımın çevresindeki kızlardan oluyor.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Yok, hanımefendi, hanımefendi sevgi dediniz ya, ondan böyle
Ha, onun için
Tamam, ben de onun açıklamasını yapayım mı? Biz e, ikimiz yeri geldiğinde e, bir liralık simiti de bölüştük. Yeri geldi bir gün aç geçirdik ama yeri geldi çok lüks mekanda yemek yediğimizi de biliyoruz. O yüzden bizim için para önemli değil.
sizin için sevgi. Ne, ne güzel ya.
Aynen, sevgi.
Böyle bir ilişki olması çok iyi. Herkes, herkesin hayatında.
Evet, ve on bir yıllık ilişkimiz var yani. Bu saatten sonra.
Sevgili falan mısınız yoksa arka?
Sevgili nişanlanacağız Allah izin verirse.
Allah tamamına kavuştursun inşallah. Bir ömür boyu da mutlu olursunuz.
Teşekkür ederim. Çok
Herkese de nasip olsun. Böyle kıskandığım bir ilişki tarzı bu zaten.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Şu kıskançlık konusuna gelince beyefendinin çok kıskanç.
Beyefendi mi çok kıskanç?
Çok aşırı kıskanç.
Bence bence hiç kıskanmayın.
Abartma ya ama.
Hanımefendine böyle güven verebilecek bir kadın belli oluyor.
Telefondan kıskanacak beni neredeyse.
Evet, biliyorum ya. Normal işte.
<laughs> Anladım.
Ya yalan yapma, kıskanıyorsun işte. Daha ne uzatıyor?
İtiraf edin ya, kadın onu, kız onu duymak istiyor.
Ha, doğru. Ha, dediğim gibi ya.
Ne?
Ben <laughs> sevgisi.
<laughs> Ne dedin?
<laughs>
Bir şey demedin de.
Tamam tamam, zorlamıyoruz sizi.
Aynen. Utandı şu an bir uzattı.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Şerefsiz erkekler.
Şerefsiz erkekler, neden böyle düşünüyorsunuz?
Şerefsiz seviyorlar.
Şerefsiz seviyorlar.
Peşinden sürüklüyorlar.
Ne?
Peşlerinden sürükletiyorlar.
Diyorsunuz. <laughs> Wow, çok farklı bir bakış açısı. İlk defa aldık bu cevabı.
İşte herkesin algısı aynı çünkü. Farklı bir algı değişiyor.
Anladım. Hanımefendi siz katılıyor musunuz beyefendi? Sizce kadınları ne mutlu eder?
Kadınları ucuz iltifat etmeyen erkekler.
<laughs> Oo, ters köşe yaptınız. Yani böyle şerefsiz olmayan erkekler.
Aynen.
Öyle diyorsunuz.
Evet.
Sizin var mı böyle düşünceleriniz farklı?
Benim farklı düşüncem yok, onunkiyle ters.
Ters. Siz biraz kızıştınız sanki aranızda.
Yok ya, aslında ters de değil. Çoğu kadın şerefsiz erkek seviyor. Böyle ilgisini çekiyor.
Ben genelleme yaptım.
Anladım. Bak, kadınları ne mutlu eder? Şöyle engin tecrübelerinizden yararlanarak önce sizden başlayalım.
Kadınları çok küçük şeyler de mutlu edebilir.
Mesela?
Bir kahve bile mutlu edebilir. Bir gül bile mutlu edebilir.
Yeter ki siz mutlu etmesini bilin.
Yani mutlu etmesi, mutlu olmayı istemekle alakalı biraz da, Aynen. Değil mi?
Yani erkekler mutlu etmesi değil, kadın da mutlu olmak istemesi lazım.
Kesinlikle kadın mutlu olmak istemesi lazım. Ben böyle düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Çok güzel cevaptı.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi sizce kadınları ne mutlu eder?
Zaten çok güzel söyledi. Ekstra olarak değer görmek, değer verilmesi. En mutlu eden şey bence budur. Değerli olmak, değerli olduğunu hissettirmek.
Bir kadına bu mutluluk verir.
Kesinlikle. Hiçbir şey almaya, hiçbir şey vermeye, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Sadece o insana değerli olduğunu hissettirdikten sonra gerisi gelir zaten. Mutluluk, en güzel mutluluk odur.
Kadınları ne mutlu eder? İlgi mutlu eder.
Evet, başlıca ilgidir. Neden böyle?
İlgi.
Neden böyle?
Seviyorlar yani, öyle bilgi geliyor yani bize. İlgi.
Kadınlar şımartılmayı seviyor mu diyorsun?
Seviyor, sevmez mi? Her şeyi seviyorlar.
Ee, en ilkel dürtüleri dolayısıyla bence güven mutlu eder. Çünkü e, türünü devam ettirebilmek düşüncesi onları rahat hissettiriyor diye düşünüyorum.
Türün devam etmesi evet olabilir. Ama genel olaraktan koruma olayını zaten kadınlar söylüyor. Güvende hissedilmek.
Yani güvende hissettiği zaman, yani çocuklarına bakabiliyor mu, bakamıyor mu, ne bileyim e, yarın bir gün ona karşı herhangi ters bir davranışı olacak mı? Hepsi güvenle alakalı olduğu için bence güven mutlu eder diye düşünüyorum.
Saygı.
Saygı. Yani başlıca saygı duyulması kadına mutlu eder. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü toplumda genel olarak saygı duyulmuyor ve bunun eksikliği yaşanıyor bence.
Yani bunun eksikliği var diyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sizce hanımefendi?
İlgi.
İlgi. Neden?
Erkekler çok ilgisiz.
<laughs> Yani siz burada genel olarak eksik taraflarınızdan bahsediyorsunuz.
Evet, aynen ilgi.
İlgi diyorsunuz.
Evet.
Tamamdır, teşekkür ederim. Tabii hanımefendi sizce?
Özgürlük.
Özgürlük. Nasıl bir özgürlük?
Kadınlar özgür değiller Türkiye'de.
Nasıl kısıtlanıyorlar? Böyle hani böyle daha nasıl?
Giyimden, Ondan sonra çalışma alanlarında her yerde kısıtlanıyorlar.
Giyim.
Özgür değiller.
Anladım. Yani genel olaraktan kısıtlanıyorlar.
Evet.
Kadınları ne mutlu eder?
Yani onun cevabını bilseydik şu an burada üç erkek oturmazdık.
Kalbim yaralı.
Saygı mutlu eder. Ondan sonra biraz para mutlu eder.
Kadına para bence başlıca sebeplerden birisi.
Yani biraz da ama hani para mutlu ederken de biraz abartmamak lazım. Hani tam bir sınırı var onun. Biraz saygı, biraz para.
Evet.
Ee, e, güzellik kadını mutlu eder. Hani güzel, kendini güzel görmesi kadını mutlu eder.
Evet.
Ee, evet, iltifat alması mutlu eder.
Yani kısaca ilgi görülmesi.
Evet, ilgi kadını mutlu eder. Saygı.
Anladım.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Hanımefendi sizin? Var mı böyle?
Karşıdaki karşısındaki kişiden saygı görmesi ve karşısındaki kişinin ailesine saygı duyması mutlu eder.
Para, para mutlu eder.
Neden böyle düşünüyorsun?
Parasız adam gereksiz adam. Bu kadar basit.
O kadar diyorsun.
Evet.
Beyefendi sizce?
Büyük ev ya. Geniş büyük ev.
Ne alaka?
Ne
Büyük mutfaklı.
Para işte.
Ya kızlar genelde böyle kadınlar mutfakta yemek memek yapıyorlar ya. Onlar işte büyük mutfak falan. Annem ondan mutlu oluyor.
Adam mantıklı düşünüyor. Ne alaka? Hadi cevap verin.
Hadi.
Ya para işte.
Hadi.
Adam annesi para oğlum.
Ben annemi düşünüyorum.
Kadınları ne mutlu eder?
Sevgi bence.
Sevgi.
Sevgi.
Yani bir kadını sevilmek mutlu mu eder?
Evet, bence eder.
Başka böyle etkenler var mı?
Yani ne bileyim, küçük şeylerle mutlu olabilecek insanlarız.
Bence. Yeter ki sizi mutlu etmesin.
Aynen, aynen.
<laughs> Öyle diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim. Hanımefendi sizce?
Ben e, insan kendi kendini mutlu edebilir. Erkeğe hiç ihtiyaç olmadan da yani. Erkek değil yani. Erkek mutlu etmiyor kadın. Kendim mesela kendime bakıyorum, işte giyiniyorum, şey yapıyorum. Ben böyle mutlu oluyorum mesela. Herkes de böyle kendine bakarak, eğlenerek mutlu olabilir. Erkeğe hiç ihtiyaç yok.
Zaten erkekleri nasıl mutlu eder diye sormamıştık.
Yok, erkekler mi yani erkek genelde hep erkekler işte şunu yaparsın mutlu olurum, işte küçük hediyeler falan filan. Erkeğe hiç gerek yok.
Bir kadın kendisi mutlu edebilir.
Aynen edebilir.
Hiçbir şey mutlu etmez. Mutlu olmazlar.
Neden?
Hiçbir şekilde. Bilmem, dengesiz.
Fazlasını istiyoruz genelde.
Evet.
Doyumsuz değil.
Erkekler de öyle. Genel olarak insanlar öyle.
En ufak her şey mutlu eder bence.
Mesela?
Mesela bir çiçek, bir sakız, bir çikolata.
Böyle küçük şeyler bile.
Küçük şeyler bile bir kadını mutlu edebilir bence.
Sadık olmak mı?
Tamam. Sizce nedir?
Güven bence.
Sizce bir kadını mutlu etmenin yolu güven mi?
Evet.
Güven ver.
Evet, güven vermek.
Anladım. Böyle neden böyle düşünüyorsunuz?
Genelde çünkü kızlar birini ararken, yani ararken kendine eş ararken güvene önem veriyorlar. Bu da onları mutlu ettiğini düşünüyorum.
Anladım. Tamamdır. Teşekkür ederim. Beyefendi sizce?
Bence para.
Para. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Aynen. Ya çünkü yani diğer hisler falan filan oluşur. Sıkıntı yok onda. Zamanla hani oluşur. Ben pek böyle aşka falan inanmıyorum yani. Ama bir maddi durumunuz yerindeyse falan daha iyi olur bence. Kadınlar için daha iyi bir tercih olur.
Anladım. Kadınlar ilk önce paraya bakıyor diyorsun.
Ya öyle de demek istemiyorum ama önce bence tipe bakıyorlar, ondan sonra paraya bakıyorlar.
Duygusallık.
Duygusallık yani?
Yani duygularına önem vermen lazım. Sürekli onu düşünmen lazım. Düşündüğünü hissettirmen lazım.
Bir kadına bunları yaptığın zaman mutlu olur diyorsun.
Evet, mutlu olur. Ona kendini değerli hissettirmen lazım.
Kadınları ne mutlu eder?
Para mutlu eder.
Neden böyle düşünüyorsun?
Yani kadınlar da demeyelim de genel olarak insanları para mutlu eder diyelim.
Biz genel olarak kadınları da mutlu eder. Onun sorusu, o cevabını arıyoruz değil mi?
Yani bu
Oruç vurmaya başladı artık, konuşamıyorum.
<laughs> Feministçiler bu arkadaşı.
Az bir dakika.
Evet.
Evet, cümleyi başlayalım.
E, feministçiler bu arkadaşı şey yapabilir diyecektim, saldırabilir. Yani bence kadınlar e, sevgi mutlu edebilir ya.
Sevgi.
Evet, ilgi, sevgi, alaka. En çok bunlar mutlu eder diye düşünüyorum ben.
Anladım. Tamamdır. Teşekkür ederim beyefendi. Siz devam edin.
Ee, ben arkadaşın realist yaklaştığını düşünmüyorum. Şu an biraz şey...
Kameralara oynuyor.
Aynen, kameralara oynuyor. Kadınların hoşlanacağı şeyleri söylüyor. Ben yine e, genel olarak aklıma para geliyor. Daha çok para geliyor. Başka bir şey yok.